Efendim, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsrail ordusunun Refah sınır kapısının Filistin tarafını işgal etmesine sert tepki gösterdi. Netenyahu için hesap günü yakındır dedi. Siyasette gerginliğin azaltılması mesajını da veren Bahçeli, muhabere yerine müzakere ile Türkiye'nin yükseliş sürecine herkes destek vermeli diye konuştu.
Netenyahu ve yönetimi için hesap günü yakındır. otuz beş bin masumun dökülen kanı Netanyahu'yu inşallah boğacaktır. Bundan kaçış ve kurtuluş diye bir şey söz konusu değildir. Sabote etmek için
İsrail'in Gazze'deki katliamları nedeniyle Başbakan Netanyahu'nun bedel ödemesi gerektiğini söyledi. Birleşmiş Milletler'in devreye girmesi çağrısını yineledi.
Refah'a operasyon tehdidinden geri adım atmayan Netenyahu, müzakere sürecini dinamitlemektedir. Netanyahu'nun bedel ödemesi artık bir insanlık ve hukuk namusudur. Birleşmiş Milletler çok acil devreye girmelidir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, mecliste partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in ziyareti öncesinde konuşan Bahçeli, siyasette yumuşama mesajı verdi.
Bahar ayları ile beraber siyasette de bahar mevsiminin doğuşundan memnuniyet duyacağımızı hiçbir komplekse veya kuşkuya kapılmadan ifade etmek isterim. Münakaşa ve muharebe etmek yerine akıl ve ahlaki mutabakat ve müzakereyle Türkiye'mizin yükseliş sürecine herkes destek vermelidir. Demlenmek yerine kantı yani şekerli suyu tercih etmek, bundan da yudum yudum içmek akla en yatkın seçenektir.
Bahçeli, Gezi davasında hükümlü olan Osman Kavala'nın yeniden yargılanmasının önünün açılmasına ilişkin yapılan değerlendirmeleri de sert bir dille eleştirdi.
Bugün Kavala şavşakçılığını yapanların yarın terörist Demirtaş'ı, diğer gün ise İmralı canisini gündeme taşımaları mukadderdir. Böylelikle geriye ne devletin hükümranlık kazanımları ne de Türkiye'nin varoluş hakları kalacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı şer ve şirret emel sahiplerine müsaade etmeyecek, sonuna kadar direnecektir.